Antrenörüm dedi ki, Niyazi Hoca vardı, güreş antrenörümüz. Allah gani gani rahmet eylesin. Çok severdi beni. Bana sen takımımızın bel kemiğisin derdi. Neyse dedi ki, oğlum bak kolunu incittin. İstersen final maçına çıkma. Bu kadar başarı zaten bize yeter dedim.
Siz ne dediniz?
Ne diyeceğim? Hocam dedim. İki kolum bile sakat olsa o kupayı okulumuza getirmek için ben çıkar elimden gelen her şeyi yaparım. Siz hiç merak etmeyin dedim.
Yani sakat kolla mı güreştiniz?
Hı hı, sakat kolla güreştim.
Peki sonra ne oldu? Kazandınız mı?
Kazandım ya, kazandım. Hem de tuşla.
Süper.
Sonra bütün tribünler sahaya indi. Ben omuzlardayım. Ah ah çocuklar. Okulda çalımımdan geçilmiyor. Bütün kızlar da peşimde. Ama ben yüz vermiyorum onlara. Hepsi şöyle uzun boylu, sırık. Hiçbirini beğenmiyorum. Kadın dediğin biraz minyonca, şöyle biraz etine dolgun, sevimli, güler yüzlü olmalı. Değil mi? Aman Müstesna Hanım, Allah aşkına bırakın şu meyve soymayı da beni dinleyin lütfen.
Rica ederim Müstakil Bey. Her gün yaptığımız şeyler, yorulmam, merak etmeyin.
O zaman Müstesna Hanım, bize yaptığınız o leziz yemeklere teşekkür için lütfen şu gülü kabul buyurun.
Ay, ne diyeyim bilmem ki. Afiyet olsun. Yani çok teşekkür ederim.
Müstesna? O elindeki ne? Kim verdi onu sana?
Bu da bu. Aa, yok, hiç kimse vermedi ki. Vazodan düştü de yerine koyacaktım. Ondan şey ettim.
Ben de şu kasaba kadar gideyim, kurbanlık işini halledeyim.
Ben de yedim, değil mi?
Ah benim güzelim, ah benim güzelim, güzelim. Ben şimdi sana gidip bir kasap bulup geleceğim. Tamam mı?
Yapma.
Hadi ye bakalım şimdi mamanı. Hadi bakalım, hadi.
Kesecekler beni.
İşte geldim. Şimdi sıra üstümü değiştirmekte.
Evet, artık evdekilerle görüşmeye hazırım.
Na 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 Selena, yaşasın!
Hades?
Hoş geldin canım.
<laughs> Bu ne tesadüf böyle. Demek seni bu evdekiler buldu.
Selena'cığım kurtar beni. Beni kesecek bu vahşiler. Haydi bir şeyler yap ne olur Selena. <laughs> Yap bir iyilik be Selena. Ha, eline yapışmaz ya. Hadi.
Seni gerçekten kurtarmak isterdim Hades ama kurallara göre cezalı birine yardım edemem.
Yapma Selena. Bak şakası yok bu işin. Selena.
Zaten şaka yapmıyorum.
Selena, anlamıyorsun galiba. Beni kesip yiyecekler be. Eğer beni kurtarmazsan sen de kötü birisi olmuş olursun.
Hades, cezalı birine yardım etmekle iyilik yapılmış olmaz. Herkes cezasını çekmeli.
Selena bak manyak olacağım. Benim cezam sadece bir sürü hayvan olmaktı. Kavurma olmak değildi.
Üzgünüm Hades ama kurallar böyle. Neyse, görüşürüz. Sana iyi meylemeler artık. Ne yapalım? Bay bay.
Yapma be.
Hades, bu sana iyi bir ceza oldu. Ama ben iyi biri olduğum için sana tabii ki yardım edeceğim. Fakat bundan senin haberin olmayacak. Bu şekilde yok olmana izin veremem.
Selena'cığım dur dur ne olursun dur. Selena, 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 ne, ne.